Aa, sarı toplar. Burada da sarı varmış Liva. Wow. Onlar çıkmaz. Hop. Gel. Onu sen yapamazsın. Buradan tırmanabilirsin. İpi tutup tırmanacaksın.
Böyle de buraya yapabilirim. Böyle böyle iki. Böyle de.
Orada ne var? Ha, oradan aşağı iniyorsun. O zaman inme, gel. Tamam, in in. Burada var. Ben de buraya geleyim.
Ben buraya gidemem. Orası açık orası. Ben oradan gideceğim.
Tamam, buraya gel, buradan gidelim.
Beni, bunu direkt bulmak.
Tamam, ipi böyle tut aşağı in. Aynen, ipi tutup da inebilirsin. İpi tut. Burası çok karanlık Liva.
İstedim. Hemen indir.
İpi tut bir.
Hemen düşerim.
Düşmezsin.
Ya eğim kayıyor.